Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi rabbinel gaffar velhamdülil müheymines settar. Ezke salatu vesselamü sami alen nebiyyil murtadda tuhami ve alihi ve sahbihin nucum lil ihtidai ve zümretil kurum. Sümme rıza anil kudubin nakşibend ve men tebi'ahu bi rabidin ve vud. Felillahil hamdu haythu ebdana hayra tariq biludfihi ehdana. Tariq sadatil ulel kiram el kâdetin nakşibendil a'lam. Fe innehum mezahirul esrar ve menba'ul fuyud vel envar. Cemaat-i Müslümin İhvan-ı Din. Okuyacağımız olan eser Efendi Hazretlerimizin kısaca hayatını Arapça Türkçe mukabeleli olacak şekilde bize anlatacaktır. Tercemetu hayati Hazreti Şeyh'il Allametil Arif Billah Mahmud Efendi el Müceddidi el Halidi el Ufi Kaddesallahu sirrahu. Ma'lumatun şahsiyye. Şeyhul Arif Billah Mahmud Usta Osman oğlu ma'rufun leda telamizihi bilakabi Efendi Hazretleri. Viladetühü Efendi Hazretlerimizin doğumu elfun ve selâsümi'e ve hamsetun ve erba'un hicri fi kasabeti Tavşanlı. Hicri bin üç yüz kırk beş senesinde Tavşanlı köyünde doğmuştur. Vefatuhu vefatı ise ne zamandır? Erba'atun ve işrin zilhicce elfun ve erba'mi'e ve selâsetun ve erba'un. Hicri bin dört yüz kırk üç senesi Zilhicce ayının yirmi yedi yirmi dördündedir. Validuhu babası ise kimdir? Eşşeyh Ali Efendi'dir ki ellezî kâne imâmen li câmi kariyetihi. Kendi köyünün camisinin imamıdır. Validetühü annesi ise kimdir? Es-Saidetü Fatıme. Fatıma hanımefendidir. Mürşidühü mürşidi ise kimdir? Eşşeyh Ali Haydar el-Ahis Havi el-Nakşibendi. Ali Haydar Efendi Hazretleri'dir. Halifetühü halifesi ise kimdir? Eşşeyh Hasan Kılıç Efendi. Hasan Efendi Hazretleri'dir. Zevacuhu Efendi Hazretlerimizin evliliği. Tezevvece evvele merratin ma'as seyyideti Zehra. Efendi Hazretlerimiz ilk olarak Zehra Hanım Efendi ile evlenmiştir. Ki o da kimdir? İbneti haletihi. Teyzesinin kızıdır. Ne zaman da bu evlilik gerçekleşti? Fi seneti elfun ve tis'amiye ve hamsetun ve erba'un bin dokuz yüz kırk beş senesinde. Ba'de vefatı seyyideti Zehra, Zehra annemizin vefatından sonra tezevvüc Efendi Hazretleri Seyyideti Müşerref. Müşerref annemizle evlenmişlerdir. Evladuhu evlatlar Ebne Ahmet ve Abdullah bint Fatıma.
Esbehe hafizan ve huve fil aşireti min umrihi ala yedil ebeveyn. Efendi Hazretlerimiz ailesinin yanında on yaşlarındayken hafız olmuştur. bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde. Hasale alel icazeti fi ulumid diniye ve tezevvece fi sitte aşere min umrihi. on altı yaşlarındayken Efendi Hazretlerimiz e, ulûmu diniyeden icazet alıp evlenmişlerdir. bin dokuz yüz kırk beş. Tu'dile icaze ila dullabihi kable en yezhebe ila Bandırma li hidmetil askeriye. Bandırma'ya askere gitmeden önce Efendi Hazretlerimiz talebelerine icazet vermiştir bin dokuz yüz elli senesinde. Laqiye Şeyhahu Ali Haydar Efendi, Efendi Hazretlerimiz üstadıyla, mürşidiyle ilk defa bin dokuz yüz elli bir senesinde karşılaşmıştır. Esbahel İmam vel Hatib fi Mescid İsmail Ağa bin dokuz yüz elli dört senesinde de İsmail Ağa Camii'nin imamı olmuştur. Ba'de vefati Şeyh Ali Haydar Efendi tevella Mahmud Efendi men men sibehu bi emrin minhu. bin dokuz yüz altmış senesinde Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin vefatından sonra onun emriyle Efendi Hazretlerimiz onun yerine geçmiştir. İntehet mühimmetül imam fil mescidi İsmail Ağa. İsmail Ağa Mescidindeki imamlık görevi emekli olarak son bulmuştur bin dokuz yüz doksan altı senesinde. U'line ennehu müceddidül kanun bi istişhadi erba'umi'e alimen. iki bin on yılındaki icazet töreninde dört yüz alimin katılımı şehadetiyle asr müceddidi ilan edilmiştir. Ve selleme emanetuhu ilallah, emanetini teslim etmiştir. Ne zamanda? Ve senâsetün senâsetün ve işrin min yuni elfeyn ve sinâni ve işrûn İs-sâ'a el-vâhideti ve hamsun leyle. Gece bir elli geçe Haziran'ın yirmi üçünde sene iki bin yirmi ikide vuslat gerçekleşmiştir. İştereke cenazetühü tehü erba'a milyon şahsen. dört milyon kişi cenazesini iştirak etmiştir. Emri ile e, cenazesine kadınlar katılmamıştır. Ve an umrin yunahizu hamsetun ve tis'un amen. Yaklaşık doksan beş yaşlarında vefat etmiştir Efendi Hazretlerimiz. Buradan sonra biraz daha geniş olarak Efendi Hazretlerimizin hayatı anlatılacak. Efendi Hazretlerimiz bin dokuz yüz yirmi yedi yılında dünyaya gelmiştir. Nerede? Tavşanlı kasabasında ki o da Of ilçesindedir. O da Trabzon'un bir kazasıdır ki Trabzon da Karadeniz bölgesindedir Türkiye'de.
Babası Ali Efendi ibadetlerine düşkün bir kimseydi ve çokça Kur'an okuyan kimseydir. Annesi ise insan haklarına, yani kul hakkına çok riayet eden birisiydi. Annesi her ne zaman hayvanlarını otlatmaya götürecek olur olsa hayvanlarının ağızlarını bağlardı ki başkasının bahçesinden otlamasınlar diye. İn ra'at el bakaratu, olur da hani olursa hata, yani hata yoluyla bir hayvan başkasının bahçesinden otlarsa, fe inneha, annemiz testahillu, helallik isterdi, min sahibihi, o bahçenin sahibinden ve o otlayan hayvanın bütün sütünü bahçe sahibine verirdi. Lem yerzuk Ali Efendi ve Seyyidetü Fatıme, Ali Efendi ve Fatıma annemiz rızıklanmadı. Edfanen lissenevat, lisenevatin. Senelerce çocuk sahibi olamadılar. İndema yetlü Ali Efendi el ezan fi kulli merratin kâne yed'ullâhe en yerzukahu veleden salihan. Ali Efendi her ezan okuduğunda ezanın peşine Allah-u Teala'ya dua ederdi kendisinin salih evlatla rızıklanması için. Ve ba'de senevatin, ve seneler sonra, ra'at Fatıme fi hulmiha, Fatıma annemiz rüyasında gördü. Neyi gördü? Ennel kamera yenzülü mines semâ ila hicriha ve yudhi'u alem. Ayın semadan karnına inip alemi aydınlattığını gördü. Ve ba'de zemenin gayri tavilin, kısa bir zaman geçmeden, min hadel hulm, bu rüyadan, velede Efendi Hazret Efendi Hazretleri doğdu. Babası da oğlunu Kal Ömer adında ki bölgelerindeki bu alime götürdü. O da dua etti. İsmin ismim olsun. İlmin ilmim olsun. Takvan benimkinden çok olsun diye. Efendi Hazretlerimiz anne babasının gözetiminde on yaşlarında hafız olmuştur. Efendi Hazretlerimiz ulûm-i şeriyeyi ve Arap dili ve Fars dilini telakki etmiştir. Almıştır. Kimden? An kibari ulemâi asrihi, asrının kibar ulemasından, önde gelen büyük ulemasından almıştır. Ve Efendi Hazretlerimiz rihle yapmıştır ilim yolunda ki alet ilimlerini, Farsçayı meşhur Tesbihçizade Efendi'den almıştır. Ve Mehmet Rüştü Efendi Hazretlerinden de kıraat okumuştur. Aynı zamanda fıkıh, hadis, tefsir, ilmi kelam vel usulü vesaire ulum, usul ve sair ilimleri de bu ulûmu diniyeyi de kimden almıştır? Hocası Hacı Dursun Efendi Hazretlerinden almıştır. İcazet aldıktan sonra insanları talime başlatmıştır. Şeriatı öğretmek, sünnet-i seniyyeyi yaymak uğrunda bedenini heba etmiştir. İlk olarak tabi nerede başlıyor İnsanları talime? Köylerindeki mescitte başlıyor. Henüz o zamanlar da on altı yaşını geçmemiştir. Bu icazeti aldığı senede teyzesinin kızıyla Zehra Hanım'la evlenmiştir. Ve bu evlilikten de üç çocuk doğmuştur. Ahmet, Abdullah, Fatıma. Efendi Hazretlerimizin ilk intisabı Şeyh Ahmet Efendi'yedir ki o da Gümüşhanevi şeyhlerindendir. Tabi bu intisap askere gidene kadardı. Gitmeden önceki intisabı Ahmet Efendi'ye, gittikten sonra orada üstadıyla karşılaşıyor ve ona intisap ediyor. Efendi Hazretlerimiz icazet talebelerine ne zaman icazet verdi? Askere gitmeden önce bin dokuz yüz elli iki senesinde icazet verdi. Çok geçmeden kısa bir süre zarfında da askerde Şeyhi Ali Haydar Efendi ile karşılaştı. Askerliği bittiğinde de İsmail Ağa Camii'ne imam oldu bin dokuz yüz elli dört senesinde. Bu sene içerisinde Efendi Hazretlerimizin babası hacca gidip Mekke-i Mükerreme'de vefat edip cenazesi de Efendi Hazretlerimizin dedesi Mustafa Efendi'nin civarına defnolundu ki nerededir kabirleri? Fil cennetil mualla, cenneti mualladadır. Eser böyle devam etmektedir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.